Herkese selam kalpçiklerim. Bugün sizlerle birlikte Blockcraft oynuyoruz. Blockcraft normalde bende bayağıdır olan bir oyun. Yeni değil. Oyunumuz da yeni değil. Ee, şehrimizi gezenler var. Onu da söyleyeyim. Ben de sizler için buraya şöyle tatlı bir kalp yaptım. Bence güzel olmuş. Ee, Blockcraft dediğim gibi yeni bir oyun değil. Öncelikle size burada ben bir arabamı göstermek istiyorum. Gelin. Neredeymiş bakalım bizim arabamız. Buradaymış. Çok güzel bir araba. Yani yapabildiğim kadar araba yapmaya çalıştım. Yani böyle oldu, öyle göstereyim. Size e, ben bir de gemimi göstermek istiyorum. Gemimin yanına gidip geliyorum. Evet, geldik kalpçiklerim. İsterseniz girelim. Suda ıslanmayalım diye şuraya köprü koydum. Bir dakika göstereyim. Tam net görün. Şöyle yapayım o yüzden. Bence güzel olmuş. Ee, her neyse. Hı. Şunu ne benzetti, bunu ne yapmaya çalıştınız diye soranlar olursa bunu dümen yapmaya çalıştım. Çünkü oyunda dümen yok. Ee, hatta gemi demişken size ben bir tane gemi göstereceğim. Önce şuraya basalım. Ee, böyle. Şuradan My Villagers yok, Explorer Villagers'e giriyoruz. Ne kim yaptıysa çok yetenekliymiş bakın. Ee, şu arkadaşımız da bir dakika yeni gelmiş. Şu ve bu yeni gelmiş. Önce hangisine girelim? Bu biraz tuhaf görünüyor. Bu biraz e, güzele benziyor. Ben o yüzden buna girmek istiyorum. İsterseniz girelim. Ay bir dakika. Ne oldu? Go diyoruz. Bu biraz uzun açıldığı için videoyu durdurdum. Bakın o da araba araba yapmış. Yani bence mantıklı bir şey yapmış. Ama eğer şunu e, şu şeyi mavi yapsaydı daha mantıklı olurdu. Şöyle kendim de göstereyim. Bir dakika geliyorum. İsterseniz devam edelim. Eğer kamera biraz hareketliyse özür dilerim. Elimden geldiğince kamerayı hareket ettirmemeye çalışıyorum. Bakın burada tatlı bir kedi var. Şöyle göstereyim size yakından. Ee, bunu da nereden eğer sorarsanız biraz gelin göstereyim.
Ee, şu şuradaki e, şey butonuna basıyoruz. Bakın karşımıza böyle çıkıyor. Ee, zaten benim altımda hani bir tane kıyafet var ya, işte onu da buradan çıkardım. Bugün a, video çekmeden önce çıktı. Keşke videoyla yapsaydım. Gelin. Bu yatağın çarşafını ben değiştirdim. Bence güzel durdu böyle. Ben size evimi gezdirmiş miydim ya? Hatırlamıyorum. Bence gezdirmedim. Ama her neyse. Ee, birazdan gezdiririm ama size öncelikle atlarımı göstermek istiyorum. O yüzden geri gidiyoruz. Ee, bu tarafta mı olması gerekiyordu? Herhalde başka bir benim denizlerimin olduğu tarafta bir bakalım. Haritaya geldim. Evet, şu taraftaymış McDonald's'ın olduğu tarafta. Ee, isterseniz bir oraya gidelim. Tam şurası. Ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Ama şuradan gidelim hemen. Evet, geldik. Burada olması gerekiyor. Tabii ki oyun, evet bakın oyun bazılarını koymuş. Normalde biz, benim atlarım tam üç tane vardı. Oyun onları e, tekrar doğasına koyuyor. Neden bilmiyorum. Şöyle. Gelin. Aa yok, hepsi buradaymış. Sadece birbirlerinin <laughs> içine girmişler. Neden birbirlerinin içine girmişler onu anlamadım. Ama evet, bir tanesi kaybolmuş sanırım. E, bu arada şu an aldığım şeyler de üç tane. Şunlar var ya hani. Onlar da gösterdiğim aynı kutudan çıktı. Bu, bu falan. Onlar da gösterdiğim kutudan çıktı. Tamam, şuradan bir çıkalım biz. Ay aman, çıkamadım. Şuralara e, bakın burada bir yer yapabilirim. Acaba ne yapsam? E, yapmadan önce size McDonald's'ımı göstereyim. Bakın şuraya da elimden geldiğince M işareti yapmaya çalıştım. Bir dakika. Bakın tamam. Girelim içeri. İçerisi böyle. Şurada bakan, e, şurada sandalyeler falan var. Sandalyeyi nasıl yapabilirdim diye eğer sorarsanız, hmm, mesela diyeceksiniz ki abla sandalyeyi şu şekilde de e, yapabilirdin. Bakın. Ama ben daha gerçekçi olmasını istiyorum.
Aman yeri sildim sandım. İsterseniz ben size bir tam e, karakterimin yüzünü göstereyim. Ayakkabım falan e, şöyle mavi görünüyor ya. Normalde onlar siyah. Ay. Şunu kıralım diyeceğim de kıramıyorum. Heh. E, kendim yüzümü gösterince bay bay. İşte ben böyleyim. Tabii ki gerçek hayatta böyle değilim. Şu an gerçek hayattaki isterseniz karakterimi de göstereyim. Zaten biliyorsunuz ben yüzümü gösterme aşaması falan filan yapmadım. İsterseniz göstereyim. Evet, şu an böyleyim. <laughs> Görüyorsunuz. Neyse. Geçelim oyuna. Evet. Ee, şurada şu, şu tuşa bastığımızda bakın bu. Tuşa bastığımızda şapkalar geliyor. En ucuzu bu iki yüz. iki yüzden başlıyor ürünleri. Ama bunu da almak isterdim. Güzel. Ay bu değil. Heh, bu. Kaçmış? üç yüz. Ee, biraz ekran bulanık olmuş olabilir. Özür dilerim. Neyse benim aşamam şu. Kendim. Evet, düzeldi kamera. Şöyle yakından da göstereyim diyeceğim de neyse. Şuradan e, bakın burada kıyafetler var. Benim şu an kullandığım kıyafet bu. Alt olarak kullandığım işte gördüğünüz gibi bu. Bunu kullanıyorum şu an. Ay. Ee, bakın bu da bana çok yakışıyor. Bu kaç? Yüz elmas. Benim avatarım. Tamam, her neyse. Çıkalım şuradan, play diyelim. Devam edelim. Bence ev, o da çok güzel. Ben elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım. Video çok mu uzun sürdü bana mı geldi? Yok ya. Ee, isterseniz ben evime gideyim. Hem evime gitmeden önce de evimi de tanıtmış olurum. Gelin. İşte evim burada değil. Evime teleportlanalım. Hemen şuradaki bu işarete basarak, basarak on hakla on hakla tam bedava şekilde bedava şekilde e, ışınlanabiliyoruz. Reklam yapmış gibi oldu. Neyse. Benim şehrimi de şöyle haritadan göstereyim size. Şurada Among Us karakteri var. Kafasında çiçek var. Ee, şurada gemim var. Bakın şu tarafta da e, şöyle şeylerim var. McDonald's falan filan. Aslında orası Burger King, yanlış diyorum. Ay yok, McDonald's yaptım. Ama ben normalde Burger King yerim. Evet, böyle daha net görünüyor. Evim.
Bu. Burası evim. Hemen şöyle kendime önüme ışınlayayım. Benim altı hakkım kaldı. Bir ara kullanmıştım. Evet, evim burası. İsterseniz size bir camdan göstereyim. O yüzden kameraya basalım. Camda böyle görünüyor. Neyse ben bir evin içine bu gireyim. Çünkü zaten zar zor sok giriyoruz eve. Kapısı bulunmuyor, öyle bir ev. Sabah olunca sizler için yaptığım videonun başındaki şeyi tekrar gideceğim. O benim için çok önemli. Kalpçiklerim değil mi? Hatta boşuna mı burada kalpler var? Değil mi? Ee, odamız şöyle göstereyim. Ee, başka yerler şöyle gelin. Buralarda boş. Üst katımda balkon var. Küçük balkona bir şey koyamadım. Çünkü küçücük ya. Baksanıza. Hmm. Bir dakika, ben diğer balkona gideyim hemen. Evet, büyük balkonda burası yok. Burası aynı balkon. Orayla. Evet, burası. Bakın burada da bir sandalye var. Bir dakika göstereyim. Tadam, ve burada kendi yaptığım bir gizli bölme var. Yani gizli bölge değil de gizli bir yer. Onu göstereyim size. Gelin. Hop dada. Bakın şurada ışıklar da var. Biraz belli olsun diye şunları da koydum. Sonuçta belli olmadan gizli bölge olmaz. Buraya da oyun çalılıklar yapmış. Bence güzel. Benim oyunda en sevdiğim çiçeği göstereyim. Çiçek türleri şunlar. Bakın şunlar var şu. Şu e, bu bu çiçek böyle bir çiçek. E, şöyle göstereyim. Bu çiçek böyle. Bu çiçek de şöyle bir pembe bir çiçek ama beyaz görünüyor sizde. Normalde pembe ama kamerada beyaz görünüyor arkadaşlar. Yani kalpçiklerim diyeyim arkadaşlar, demeyeyim. O eskiden de. Sizde beyaz görünüyor şu an çünkü kamerayı ben de tuttuğum için görebiliyorum. Keşke sizde de pembe görünseydi. İşte bu da mavi. Sizde de mavi tam ee, şey görünmüyor. Sizde mavi daha neşeli görünüyor. Sizde renkler daha neşeli görünüyor. Şimdi ben size pembe bir çiçek göstersem yani onu beyaz anlayacaksınız. Keşke öyle olmasaydı. Genelde sarı beyaz görünür. Neden öyle oldu bilmiyorum. Ama her neyse. İsterseniz bir build'den bir şeyler yapalım. Bakalım bize ne gelmiş. Of. Bunlar dört level'da açıldı bende. Ama tabii ki hala elmaslı. Ben bunu yapmak çok ama çok istiyorum. Bakalım neymiş. Ay yok bu. Pardon. Bu. Acaba yapmak istediğim şey ne?
Ya bu niye başka yerlere gösteriyor? Bir dakika. Yapmak istediğim şey Anıtkabir. Anıtkabir'e çok benziyor. Bence Anıtkabir bu. Ama onu yapmak çok istedim. Ama e, bence elmasla yani zümrütle yapması ayıp olmuş. Ben her Atatürk'e mesela yakın falan şeyleri görünce olamaz. Bu çok kötü deyip şeylerim neden saçmaladım ama neyse. Ee, ne yapalım? Bakalım. Bunu yapmak çok zor oldu. Bunu ben daha asla yapmam. Ee, bunu yapalım mı? <laughs> Küçük işime geliyor. Kapısı şu taraftaymış. O zaman gelin şöyle yapalım. E, elli Games'te bitirebiliyormuşuz ama benim üç Games'im var. E, kapı şu tarafa gelene kadar e, yapalım. Evet oldu. Tamam diyelim. Devam edelim. Az önce bir birisi geldi. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle yapmaya devam ediyorum. Ay. <laughs> Ben bazen bakmadan yapıyorum. Bazen bakmadan yapınca hala boşa boşuna basıyorum ama bir bakıyorum bitmiş. Boşa boşa dedim ya. Boşu boşuna. Boşu boşa ne? Boşu boşayı tanımıyorum ben. Evet bitti. Ee, şöyle yapalım. E, reklam çıktı. Reklamdan sonra gel. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın ve diğer videolarımızdan haberdar olmak için e, alttaki zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.